Herkese merhaba. iki Mart Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasındayız. Analist Utku Deniz'le beraberiz. Utku merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum Gözde.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Ee, ilk başta Bitcoin durumuyla başlayalım. İstersen Bitcoin endekslerle bir süredir korelasyon içindeydi. Özellikle Bitcoin ve Nasdaq tarafında korelasyon artışlarını görmüştük. Ee, şu anda da Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle yatırımcılar e, biraz daha güvenli liman arayışına yöneldiler ve altın tarafında yükselişler görüldü. Şu anda Bitcoin e, altında bir korelasyon içinde. Artık e, küresel piyasalarla Bitcoin arasında bir korelasyon göremiyoruz. Bitcoin dün kırk bin dolar psikolojik sınırını aştı. kırk bin bizim için önemli bir seviyeydi. Bugün de kırk üç bin kırk dört bin bandında seyrediyor Bitcoin grafiği. E, Petrol fiyatlarında yükseliş var. yüz on dolarlara kadar çıkan bir e, petrol gördük. E, altında da aynı şekilde yükseliş var. Küresel tarafa baktığımızda e, senden e, detayını alacağım ama ben bir özetlemek istedim. A B D tarafında durum negatif. Aynı şekilde Asya ve Avrupa tarafında da e, durum negatif. Özellikle Avrupa tarafında Rusya ile olan ilişkiler sebebiyle e, orada negatif bir tablo görüyoruz. İstersen senin küresel e, piyasa yorumlarına başlayalım.
Yani şöyle, bugünkü gelişmelere e, baktığımız zaman e, zaten bahsettiğim gibi kripto para piyasasının diğer piyasalardan, yani e, riskli varlık piyasalarından pozitif ayrıştığını görüyoruz. E, Şubat ayında piyasalarda genel olarak hep şu konu konuşuluyordu. Biz de konuşuyorduk hatta bu konuyla ilgili. Nasdaq ve Bitcoin arasındaki korelasyon. Yani Nasdaq ve, ve de oradaki teknoloji hisseleriyle Bitcoin arasındaki korelasyondan bahsediyordu. Ee, biz ama buradaki korelasyonun sürekli devam edemeyeceğini, yani zaman zaman böyle korelasyonun olduğunu ama bir noktada bu korelasyonun e, yani buradaki bir varlığın e, negatif ayrışabileceğinden bahsediyorduk. Nitekim de e, böyle oldu. E, buradaki artan enflasyon oranları dünyada ve dünyadaki negatif reel faiz durumu e, Bitcoin tarafının biraz daha sert hareketlilik yapmasına neden oldu yukarı yönlü olarak da. Yani endeksler tarafına baktığımız zaman aşağı yönlü hareketlilik devam ederken biz e, Bitcoin tarafında sert bir yukarı yönlü hareketlilik gördük. Yani bunun da sebebi e, bugün zaten Avrupa tarafında da enflasyon verileri açıklandı. Beklentinin üzerinde enflasyon rakamları gerçekleşti. E, buradaki e, negatif reel faiz durumu devam ettiği sürece e, işte önümüzdeki günlerde de F E D tarafında da biraz daha faiz arttırımının, yani sıkılaşmanın şiddetinin azalacağından bahsediliyor genel olarak piyasalarda. Yani bunun da nedeni işte jeopolitik gelişmeler, işte buradaki e, dünyadaki küresel olarak gelişmelerin etki ettiği görülüyor. Buradaki sıkılaştırıcı para politikasından biraz daha imtiyaz verilmeye başlanınca ben e, Bitcoin ve kripto paralar tarafında, yani arzı sınırlı varlıklar tarafında e, yükselişin yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten uzun zamandır da söylüyoruz altın ve Bitcoin arasındaki e, korelasyonun pozitif yönlü olacağını ve e, pozitif yönlü yukarı yönlü pozitif olarak yukarı yönlü hareketlerin e, devam edeceğinden bahsediyorduk. Nitekim şu anda da bu şekilde bir yukarı yönlü hareketlik gerçekleşti. Yani Bitcoin'i biraz daha e, dijital bir korunma aracı, yani dijital bir altın olma özelliği e, son günlerde ön plana çıkmaya başladı. Ama burada önemli noktalardan bir tanesi, biz altın taraflarında Bitcoin ve kripto para tarafındaki volatiliteyi görmüyoruz. Yani her ne kadar birbiriyle ilişkilendiriyor olsak da, yani dijital bir altın olarak e, kabul edebiliyor olsa da yatırımcılar, buradaki volatilitenin de unutulmaması gerekli. Yani bir altın, işte ons altına baktığımız zaman yüzde bir yükseliş ya da yüzde bir düşüş onun normal dinamikleri açısından önemliyken biz Bitcoin ya da kripto paralar açısından bunu yüzde on yükseliş ya da düşüş olarak değerlendirebiliriz. Buradaki volatilitenin de e, unutulmaması gerektiği bence önemli.
E, kripto para piyasası genel olarak zaten e, o daha oynak bir piyasa. Volatilite yüksek e, bu piyasada.
Evet.
E, şey sormak istiyorum. Şimdi biz e, Bitcoin'in özellikle Nasdaq tarafında işte küresel piyasalarla korelasyonu konuşuyorduk. Ancak işte o korelasyon bozuldu. E, yatırımcılar e, riskli varlıklardan bir kaçış moduna geçti demiştim ya az önce. E, altına yöneldiler. Aynı zamanda bence Bitcoin e, bu savaştan güçlü çıktı. Yani hem merkeziyetsiz olması sebebiyle hem devletlerin müdahale edememesi sebebiyle aslında biraz da. E, peki artık Bitcoin biraz daha güvenli bir liman olarak görülmeye başladı mı sence?
Yani tabii ki kesinlikle zaten burada e, şöyle Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmelere de bağlanıyor genel olarak kripto para, yani Bitcoin tarafındaki yükselişler. Tabii bence bu tarafın da etkisi vardır. Yani burada işte e, Swift sisteminden Rusya'nın çıkartılma işlemleri, işte e, belirli yaptırımlar sonucunda işte Bitcoin ve kripto para tarafında bir talep oldu. Hatta ruble tarafında, yani ruble paritesi olarak baktığımız zaman kripto parada çok sert hareketlilikler gördük. Tabii bunun da etkisi var buradaki yükseliş içerisinde. Ee, ama bence yani biraz daha savaş tarafındaki gelişmelerden çok bir de dünyanın diğer tarafı, yani diğer gelişmeler olarak bizim göz ardı ettiğimiz şu anda bir enflasyon durumu var.
Evet.
E, açıklanan verilerle birlikte. Enflasyon durumunda da işte biraz önce bahsettiğimiz gibi bu faiz oranları yetersiz kaldıkça ve negatif reel faiz e, durumu global olarak devam ettiği sürece e, kişiler kendilerine yeni yatırım araçları, enstrümanlar aramaya başlıyor. Burada da şu anda baktığımız zaman, e, piyasadaki ürünlere baktığımız zaman, e, güvenli liman ihtiyacına baktığımız zaman da Bitcoin tarafında işte arz tarafındaki işte yirmi bir milyona sınırlı olması, işte para para arz, arzının belli e, ölçütlere bağlı olması tabii ki de biraz da yatırımcıları cezbediyor ve e, güvenli liman, yeni nesil güvenli liman ihtiyacına doğru e, o tarafa kaymalarına sebep oluyor bence.
Aslında biz e, bir süredir, uzun bir süredir konuşuyoruz. E, bu küresel piyasalardaki durumu ve kripto para piyasasındaki durumun şekillenmesi için e, Mart ayında on beş on altı Mart'ta Fed'in para politikası bu konuda çok önemli. Piyasayı da şekillendirecek. elli baz puanlık bir artış bekleniyordu Fed tarafından. Ancak Rusya ve e, Ukrayna olan e, savaş durumundan dolayı e, şahin tutumundan biraz daha güvercin tutumuna kayabilir Fed'deki politika.
Evet.
Ve tabii bu dediğim gibi piyasayı da şekillendirecek. İstersen küresel taraftaki yorumlarına başlayalım. Bugün e, Avrupa vadelileri e, ve Amerika piyasaları nasıl ilerliyor?
Tabii ki. Evet, vadeli endekslere baktığımız zaman e, A B D tarafında hafif pozitif yönlü hareketlilik devam ediyor. Yani düşük miktarda pozitif hareketlilik var. V I X tarafında da hafif geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. Ee, Avrupa tarafında kısmen göreceli olarak pozitif hareketlilik söz konusu yukarı yönlü. Biraz daha karışık seyrin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Asya piyasalarına baktığımız zaman da da karışık görünüm hakim. Yani zaten uzun süredir piyasalardaki görünüm bu şekilde. Endeksler tarafında bir sert hareketler görmüyoruz yukarı yönlü olarak da. Ya karışık görünüm ya da negatif olarak e, hareketlilikler devam ediyor. Bu da e, emtialar tarafında Brent petrol e, tarafında önemli bir yükseliş gerçekleşti. Hala da yükseliş gerçekleşiyor yukarı yönlü olarak. İşte bu jeopolitik e, taraftaki gelişmelerle de paralel olarak da işte, işte pandemi döneminden baktığımız zaman da yani yirmi iki dolarlardan e, şu anda baktığımız zaman yüz on iki dolarlara olan bir rally söz konusu. Hala da yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. M T R tarafında biraz daha destekleyebiliyor. E, kripto
Evet, iki bin on üçten, iki bin on üçten itibaren aslında e, petrol fiyatlarının en yüksek rakamlara ulaştığını görüyoruz. yüz on dolarlara kadar gelen petrol fiyatı var.
Evet, çok uzun e, zamandır bir e, rally söz konusu. O tarafta da emtia tarafında de, dediğin gibi destekliyor biraz da. E, kripto para piyasasına baktığımız zaman da e, şimdi market, market cap değeri, yani toplam piyasa değerine baktığımız zaman bir nokta dokuz trilyon dolara ulaştı. Yaklaşık iki trilyon dolar diyebiliriz. E, dominans olarak e, Bitcoin dominansı yüzde kırk üç seviyesindeyken Ethereum dominansı da gitgide yükseliyor. Yani gün içerisinde baktığımız zaman sürekli takip ediyoruz. E, yüzde on sekiz nokta dörtlere kadar ulaşmış gözüküyor. E, yedi günlük getiri olarak baktığımız zaman Bitcoin'e yüzde on ikilik bir yükseliş, Ethereum'da yüzde sekiz buçukluk bir yükseliş söz konusu. E, Ripple tarafında e, yaklaşık yüzde dörde e, varan bir yükseliş konusu. Burada Terra tarafı biraz daha e, dikkat çekiyor. Terra tarafındaki zaten yükselişin de birazdan sebebini açıklayacağız. yüzde elli sekizlik bir yükseliş var yedi günlük olarak baktığımız zaman da. Solana'da yüzde on beşlik, e, Avax tarafında yüzde yedilik bir e, hareketlilik söz konusu. Şimdi DeFi tarafına baktığımız zaman da toplam kilitli değer miktarında da artış söz konusu. Yani şurada yukarı yönlü e, hareketlilik devam ediyor. Şuradaki trendin kırılmasını bekleriz. E, buraya biraz daha para akışı arttığı sürece de e, altcoin'lerde de yukarı yönlü, yani DeFi tarafında yukarı yönlü hareketliğin olmasını bekleriz. Biraz önce Terra tarafından ama yani Luna tarafından bahsetmiştik. Yukarı yönlü hareketliğin olmasının sebeplerinden. İşte baktığımız zaman bir aylık girişte ve yedi günlük girişte ciddi bir artış söz konusu. E, toplam kilitli değer miktarı olarak da yani bir ayda yüzde seksen sekizlik bir artış. Gerçekten ciddi bir artış. Hatta burada market cap bölü T V L oranlarına da baktığımız zaman da bir yirmi dokuzlara kadar gelmiş gözükmekte. Yani AVAX tarafında yirmi beşlik e, ve Fantom tarafında da yüzde yirmi beşlik artış söz konusuyken burada e, e, Terra tarafında e, çok ciddi bir artış var ki bu da zaten fiyatları direkt etki etti. E, onun dışında Matic ve Solana tarafından da burada çıkışlar olduğu e, gözümüze çarpıyor DeFi tarafında.
Evet, burada en fazla yükselişi Terra tarafında gördük.
Evet.
Gerçekten zirve yapmış bir grafik var orada. Birazdan orayı da değineceğiz herhalde.
Aynen öyle. Grafiğine de bakacağız teknik analiz olarak da. E, gerçekten sert bir yükseliş gerçekleştirdi. E, bugünkü verilere baktığımız zaman, Glassnode verilerine baktığımız zaman da borsalardan genelde çıkışların olduğunu görüyoruz. İşte Bitcoin e, çıkışı, Ethereum, Ethereum'da yüz yirmi dört milyon dolarlık bir çıkış, e, Tether tarafında da çıkışların olduğunu, genel olarak piyasa, yani borsa üzerinden kripto paralar çıkışların arttığını görüyoruz.
Bunu da, e, ekleyelim hemen. Bitcoin ve Ethereum'un borsalardan çıkış olması piyasayı olumlu etkiliyor. Çünkü bu, e, çıkışların yapılması soğuk cüzdanlara çekildiğini gösteriyor ve Bitcoin'in saklanacağını gösteriyor.
Evet.
Tam tersi olduğunda, giriş yapıldığında da, e, genelde satış yapılmak için giriş olduğunu biliyoruz.
Aynen öyle. Ee, Korku ve Açgözlülük endeksine baktığımız zaman da biz e, geçenki yayınımızda yanlış hatırlamıyorsam yirmi seviyelerindeydi.
Evet, yirmi yirmi beş seviyelerinde seyreden korku ve açgözlülük endeksi vardı.
Ee,
Şu anda da elli iki seviyelerine kadar gelmiş. Risk iştahında bir artış mı var şu anda?
yani evet biraz da ama geçenki hareketinde de tekrardan bu seviyeye gelmişti. Buradan tekrardan bir yirmilere dönüş olmuştu. Şu elli iki seviyenin artık böyle biraz daha artması gerekiyor biraz daha yani açgözlülük tarafı.
Açgözlülüğe doğru kayması gerek.
Orada geçerse biraz daha e, biz rally tarafına doğru e, hareket edebiliriz ama bu elli iki seviyenin biraz aşılması gerektiğini düşünüyorum bu tarafta da.
Hı hı.
E,
Bitcoin grafiğiyle devam edelim istersen. kırk üç bin, kırk dört bin, e, dolar seviyelerinde seyreden bir grafik var. Tabii şey de altcoin'leri de oldukça etkiledi. Az önce baktığımız gibi Ethereum, Luna tarafında özellikle güzel hareketlilikler de gördük.
Evet, yani Bitcoin tarafına baktığım zaman zaten şurada bizim hep bir bahsettiğimiz dip seviyemiz vardı. otuz dört bin iki yüz yirmi dört dolar.
Evet.
Bu seviye artık dip oluşumu, yani alıcıların artık harekete geçtiği ve büyük alımların gerçekleştiği seviye olarak da gözlemleniyor. Ve şurada bir iğne attı hatta bu noktaya, tekrardan buradan bir yukarı yönlü hareketi gerçekleşti. Yani şuradaki bizim önceki yirmi dokuz bin beş yüz dolar seviyemiz artık şuraya gelmiş gözükmekte. Ve buradan da yukarı yönlü artık hareketlik olduğu için yani sıra sıra bir otuz dokuz bin üç yüz otuz sekiz sert bir şekilde kırıldı. Şuradaki tekrardan yukarı yönlü hareketlerimiz, yani yukarı yönlü bir minör, e, trendimiz vardı. E, bu trend içerisinde tekrardan kendini attı. Şu anda, e, burada bahsettiğimiz işte, e, kırk, e, kırk dört bin beş yüz dolar seviyelerinden bir tepki aldı aşağı yönlü. E, buradan tepki alması normaldir. Burası zaten, e, şu sağlam bir direnç bölgesidir. Buradan aşağı yönlü hareketlik olması normaldir ve buradaki yükselişin bir düzeltmesidir. Buradan baktığımız zaman da yani kırk iki bin dört yüz dolar, hatta yani şurada yirmi ve elli günlük hareketli ortalama seviye kırk bin dolarlara kadar çek-, geri çekimi olabilir. Bu geri çekimi normaldir.
Hı.
Ee, yani otuz dokuz bin üç yüz dolara kadar da inebilir, iğne atabilir. Buradan önemli olan tepki alıp, e, tekrardan kırk yedi bin üç yüz dolar ve iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlik olması önemlidir bizim için. Yani buradaki tepki düşüşleri şuradaki direnç seviyesinin olması normaldir. Ee, ama, e, önemli nokta buradan işte otuz dokuz bin üç yüz otuzdan tekrardan geri dönüş yapıp kırk yedi bin üç yüz on üç dolar seviyesine atması. Daha sonra iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlik olmasıdır. Ha burada yirmi ve elli günlük hareketli ortalama aşağı yönlü kırılırsa biz tekrardan otuz dokuz bin üç yüz otuz sekizlere döneriz. Bu seviyenin aşağısında günlük kapanışlar devam ederse de, e, şurada bizim işte yine minör destek noktamız, e, otuz altı bin yedi yüz otuz altı bin dolar bandına doğru geri çekimler olabilir. Ama ben buradaki şuradaki bizim yükseliş trendimiz böyle çok aşağısında günlük kapanışlar devam etmediği sürece bu trend içerisinde yukarı yönlü hareketin devam edip, e, sıra sıra iki yüz günlük hareketli ortamında kırılabileceğini düşünüyorum. E, zaten hep bahsettiğimiz gibi iki yüz günlük hareketli ortalama şurada bizim açık renkli belirttiğimiz hareketli ortalamamız çok önemlidir. Yani bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar bizim için boğa piyasası kabul edilir. E, altındaki günlük kapanışlar da ayı piyasası olarak kabul edilir genel olarak da.
Yani altcoin'lerde bir rally'den bahsedebilmemiz için Bitcoin'in önce, e, kırk dört binli seviyeleri aşması, o direnci aşması ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın da yukarısına gelmesi gerekiyor. Bir rally'den bahsedebilmek ve boğa piyasasından bahsedebilmek için. Aşağıda da, e, doğru anladıysam otuz altı bin yedi yüz seviyeleri şu an destek seviyesi olarak görük-, gözüküyor. E, tabii şu anda bir, e, düzeltme görebiliriz. Piyasalarda düzeltme görmemiz çok olası. Aslında o da sağlıklı bir yükseliş için gerekiyor zaten. Hatam varsa düzelt lütfen.
Evet, yani sonuçta bir, e, alım ve satım işlemlerine göre bir piyasada bir fiyat belirlenmesi söz konusu.
Hı hı.
Bir miktardan sonra, bir yükseliş geldikten sonra tabii ki de kar satışları gelecektir. E, belli düzeltmeler olur.
Hı hı.
Önemli olan buradaki e, komple yükselişin geri verilmemesi ve e, daha önceki dipin üzerinde dipler yaparak e, fiyatlar yükseliş trendi içerisinde devam ettiği sürece o trend içerisinde yükseliş devam eder genel olarak da. E, Bitcoin tarafında şu anda minör olarak bir e, yükseliş trend söz konusu. Ama biz iki yüz günlük hareketli ortalamayı da e, yukarı yönlü kırarsak hacimli bir şekilde artık e, kalıcı bir yükseliş trendine girebileceğimizi düşünüyorum.
Rally'den bahsedebiliriz belki de altcoin'lerde çok daha fazla Luna'da gördüğümüz yükselişlerde gözükebilir. İstersen Ethereum grafiğiyle devam edelim. Ethereum şu anda iki bin dokuz yüz dolar seviyelerinde. E, aslında Ethereum'a baktığımız önemli noktalar önceki programlardan, e, hatırladığım kadarıyla üç bin dolarlı seviyelerde, üç bin doların üzerine gelirse majör trendini kıracak bir Ethereum grafiği var. Sanırım o seviyeleri de test etmeye çalışıyor Ethereum.
Evet, yani Bitcoin tarafında biz bu sefer biraz daha sert hareketlilik gördük. Altcoin'ler tarafındaki hareketlilik için öncelikle ben Ethereum tarafını önemsiyorum. Daha önce geçmiş boğa döngülerine baktığımız zaman çok önemsemiyorduk ama artık e, daha demin de bahsettik, piyasa hakimiyeti açısından da Ethereum'un e, belirli noktalara ulaşması ve önce altcoin olmasıyla birlikte.
Çok büyük bir, e, piyasa hakimiyeti var Ethereum'da ki bu önemli bir seviye.
Evet, çok ciddi. Aynen, yani ondan dolayı da biz artık Ethereum tarafındaki hareketli, hareketleri de önemsemeye başlıyoruz ve önemli bir veri olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Yine hep bahsettiğimiz düşen trendimiz şu anda yani kırıldı ama tam böyle kırılmış gibi de değil yani üzerinde günlük kapanışlar tam böyle devam etmedi. Buradan yani geri dönüşte olabilir. Yani tam böyle bu trend, düşen trend kırıldı diyemiyoruz Ethereum tarafında. Ee, Ethereum tarafında kalıcı olarak biz bu trendin kırılımını görmemiz için buradaki günlük kapanışları, şuradaki direnç çizgisi ve e, bizim yirmi ve elli günlük hareketli ortalamamız da şu an aşağı yukarı aynı seviyelerde. Ee, üzerinde günlük kapanışın devam etmesi ve üç bin iki yüz yirmi sekiz dolara doğru bir hareketlilik olmasını bekleriz. Yani buradan tekrardan böyle yine pullback yapıp şöyle doğru tekrardan yukarı yönlü hareket olabilir. Şimdi tekrardan bu trend içerisinde geri dönüş olması ve elli ve yirmi günlük hareketli ortalamanın kırılması durumunda iki bin altı yüz otuz üç dolar seviyeleri test edilebilir. Yani bu seviyede aşağı kırılırsa biz şurada destek çizgisinden tekrardan destek alabiliriz Ethereum tarafında. Ama işte Bitcoin tarafında biraz daha işte elli binlere doğru bir hareketlilik olursa Ethereum tarafında da bu da üç bin iki yüz yirmi sekiz dolarlara doğru hareketlilik olabilir. Ee, yine Ethereum tarafında dediğimiz gibi bu seviyenin kırılım ve iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde kapanışlar önemlidir. Ee, boğa piyasası diyebilmemiz için.
Ethereum için biz uzun bir süredir, e, bu düşen trendi kırmaya çalışan bir Ethereum grafiğini konuşuyoruz. Şu anda da test etti.
Evet, maalesef.
Henüz onaylayabilmiş değil ama tabii onaylarsa bu seviyeleri ve dirençleri de kırarsa işte o zaman bir rally'den, bir boğa sezonundan, e, özellikle Bitcoin tarafından da olumlu haberlerin ve elli bin psikolojik sınırının aşılmasıyla beraber, e, bir rally'den bahsedebileceğiz. E, istersen Terra grafiğe devam edelim. Çünkü orada inanılmaz bir yükseliş var. E, yirmi dört saatte yüzde elli sekizlik bir yükseliş gördük.
Evet, Terra tarafına, yani Luna tarafına da baktığımız zaman da burada iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinden yani tam nokta atışı döndü diyebiliriz. iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinden tepki alındı ve DeFi üzerinde de daha demin bahsettiğimiz, e, toplam kilitli değer miktarındaki o girişle, yani o para akışının artmasıyla beraber çok ciddi sert hareketlilik gördük. Yani şurada baktığımız zaman da iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi, yani elli dolar seviyelerinden, e, şurada işte doksan iki dolar direnç seviyelerine doğru soluksuz arda arda mumlar, günlük yükseliş mumları yaparak devam etti. Ee, burada tekrardan zaten yirmi günlük hareketli ortalama, elli günlük hareketli ortalamayı kırmak üzere zaten kırdı kıracak. Yani bir golden cross daha gerçekleşecek. Golden Cross'un gerçekleşmesi sonrası şuradaki doksan iki dolar direnci yukarı yönlü kırılabilir ve daha sonra doksan dokuz dolar, artık yüz dolar bandına doğru hareketlilik gerçekleşebilir burada. Bu seviyeler de tekrardan yukarı yönlü kırılırsa tekrardan A T H'lara doğru, yeni A T H'lara doğru burada hareketlilik olabilir. Ee, buradan geri dönüş olmaz, yani doksan iki dolardan tekrardan bir e, aşağı yönlü geri dönüş olması durumunda ve bu seviyenin baskılaması durumunda fiyatları e, sırasıyla seksen yedi dolar ve e, seksen dolar bantlarına doğru geri çekimler normalde bu seviyeye doğru aşağı yönlü hareketlilik olabilir. seksen dolar seviyesi kırılırsa şurada e, yetmiş dolar bantlarına doğru da e, geri çekimler olabilir grafik üzerinden baktığımız zaman. Ama burada R S I tarafında da, yani M A C D tarafında yukarı yönlü hareketlilik e, gerçekleşti. Histogram zaten e, çok bariz gelişti de o tarafta. Yani pozitif bölgede genişledi. Hacim artışı da yukarı yönlü. R S I tarafında aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Bu aşırı alım bölgesinden tekrardan aşağı yönlü bir hareketlilik gelmesi ve şurada yetmiş seviyenin aşağı yönlü kırmasıyla buradaki işte seksen beş seksen dolar seviyene doğru olan geri çekime doğrulanabilir R S I tarafında.
Ee, istersen Fantom grafiğiyle devam edelim. Fantom'da durum nasıl?
Şimdi Fantom tarafına baktığımız anda da Fantom tarafında da yani o yani DeFi üzerindeki toplam kilitli değer miktarında da yani tabii Terra gibi bir değer artışı, yani bir nakit giriş söz konusu değil ama burada da yani yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir e, giriş söz konusuydu toplam kilitli değer miktarı olarak da. Zaten bu da e, şuradaki bizim baktığımız düşüş trendinin destek çizgisinin direnç olarak çalışan tekrardan direnç çizgisinin yukarı yönlü kırılmasına sebep oldu. E, Fantom'da ben Fibonacci retracement seviyelerine bakıyorum. Genelde Fibonacci retracement seviyeleri e, önemli veri olarak e, işlem görebiliyor Fantom üzerinde. E, bu da zaten şurada bir nokta yirmi sekizden e, nokta atışı tepki alarak tekrardan yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşti. E, burada tekrardan yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda işte yirmi günlük hareketli ortalama tarafından da desteklenen iki nokta on bir, yani iki on bir seviyenin biz kırılmasını bekleriz. iki on bir seviyesinin ve elli günlük hareketli ortalamanın kırılımıyla beraber Fibonacci yani sıfır nokta beş seviyelerine denk gelen iki otuz yedi seviyelerine doğru yükseliş yönlü hareketlilik olabilir Fantom tarafında. Zaten burada elli günlük hareketli ortalamanın kırılımıyla beraber de hareketli ortalama tarafında da e, herhangi bir e, yani üstünde ve aşması gereken hareketli ortalama sınırı olmayacağından yükseliş yönlü e, hareket biraz daha ivme kazanabilir. Ama iki on birdeki tepkinin devam etmesi ve aşağı yönlü baskılaması durumunda da tekrardan işte bir yetmiş dokuz bir seksen bantlarına doğru şuradaki eski kırılan direnç şu anda destek olarak çalışıyor. Bu seviyeye doğru geri çekimi olabilir. Ee, burada de, dead cross gerçekleşti. Bir de dead cross gerçekleşmek üzere. Yani yirmi günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalamayı kırdı aşağı yönlü. Tekrardan da elli günlük hareketli ortalama da yakınsıyor iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru. Yani burada tekrardan bir dead cross gerçekleşmesi durumunda ise Fantom'da tekrardan bu sefer buradaki desteğin de kaybedilmesini şuradaki e, bir elli sekiz seviyelerine, hatta işte bir elli bir elli sekiz bandına doğru geri çekilmeleri e, gözlemleyebiliriz aşağı yönlü olarak da. Ama oradaki dead cross'un gerçekleşip gerçekleşmemesi ve elli günlük hareketli ortalamanın yönü biraz daha Fantom'da e, yön belirleyici olacak diye düşünüyorum.
Evet, Fantom'da, e, o zaman dead cross gerçekleşmesi durumunda tekrardan o, e, destek seviyesinin aşağılarına doğru bir iniş görebiliriz.
Evet. Evet.
Son olarak Matic grafiğine de bakalım. Orada durum nasıl? Destek ve direnç noktaları neler Matic grafiğinde?
Evet, Matic tarafına baktığımız zaman da aşağı yönlü bir trend oluşumu devam ediyordu. Ee, şurada işte Bitcoin tarafındaki hareketlilikle beraber bu e, trend de yukarı yönlü kırılmış oldu ve yirmi günlük hareketli ortalama seviyesi de yukarı yönlü kırıldı. E, Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesi, yani bir altmış sekizlere doğru bir hareketlilik oldu şurada. Tekrardan işte e, buradan direnç olması, fiyatları baskılaması sebebiyle aşağı yönlü hareketlilik gerçekleşti. Şu anda zaten yirmi günlük hareketli ortalamaya yakın bir seyir görüyoruz. Bu yirmi günlük hareketli ortalama aşağı yönlü kırılırsa biz tekrardan şöyle bir kırk seviyene doğru geri çekime gözlemleyebiliriz Matic tarafında. Zaten burada da bir dead cross gerçekleşti. Tekrardan elli günlük hareketli ortalama, bakın şurada iki yüz günlük hareketli ortalamaya çok yakın seyrediyor. Burada bir dead cross gerçekleşmesi durumunda biz buradaki bir kırka doğru olabilecek geri çekilmeye doğrulayabiliriz. Ama yukarı yönlü olarak baktığımız zaman yani şuradaki yirmi günlük hareketli ortalamanın bir tepki alınması ve sert bir şekilde bir altmış dokuzun kırılması durumunda da yani buradaki sıra sıra hareketli ortalamaya doğru bir hareketlilik olacaktır. Daha sonra bir doksan ikiye kadar e, Matic tarafında yükseliş olabilir yukarı yönlü olarak baktığımız zaman da. E, burada da
Yani elli günlük ortalama yirmi günlük ortalamayı kırarsa aşağı yönlü bir dead cross gerçekleştirirse tekrardan destek seviyelerine kadar düşen trend içerisine doğru giren bir Matic grafiği görebiliriz. Ee, yukarıda da bir virgül altmış dokuz seviyeleri şu anda direnç seviyelerimiz bizim Matic grafiği.
evet. E, bir de M A C D tarafına baktığımız zaman da işte bir yukarı yönlü sinyal geldi, A sinyali. Buradaki sinyal etkisi devam ederse ve yani histogram pozitif bölgede e, daha sert hacimli bir şekilde genişlemeye devam ederse e, yukarı yönlü e, momentumunda e, güç kazanabileceğini e, görebiliriz Matic grafiğinde.
Çok teşekkür ederim cevapların için. Eklemek istediğin bir şey varsa onları da alabiliriz son olarak senden.
Yok, ben teşekkür ederim her şey için.
Evet, güzel bir yayın yaptık. Aslında hem küresel piyasaları yorumladık hem de e, grafiklerin analizine baktık beraber. Eğer izleyicilerimizin de istediği e, kripto paralar olursa aşağıya yorum bırakabilirler. Onları da sizler için değerlendirmiş oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.